İslam gelmeden önce bir insan karısına, hanımına yemin olsun ki sana bir daha yaklaşmayacağım dese e, bu boşanma sayılıyordu. Veya sadece boşanma hani kolay, kadın da boşanmış olur. Öyle de değil. Adam böyle diyor. Boşamadıkça da kadın bir başkasıyla da evlenemiyor. Ben sana yaklaşmayacağım diyor. Ama bir başkasıyla o kadın evlenemiyor. Adam bunu uzatabiliyor. İki sene, üç sene yemin ediyor ben sana yaklaşmayacağım. Buna ila deniyor. Bu bir boşanma sebebiydi İslam'dan önce. Bakara iki yüz yirmi altıda geçen bu ila olayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başına geldi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımları arasında kıskançlık başladı. Kıskançlıktan bugün bahsedeceğim. Yani işte onun yemeğini yiyor, benim yemeğimi yemiyor. Onun da e, efendim bir elbise almış, bana o kadar e, aldı, almadı meselesi. İşte onun şuyu var, o zengin, ben fakirim gibi ya da o e, efendim Peygamber Efendimiz'e daha çok hoş sohbet, ben o kadar yapamıyorum. Böyle bir kıskançlıktan dolayı Resul Efendimiz'i üzdüler. Üzünce de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yemin olsun ki dedi, ben size yani bir ay yaklaşmayacağım dedi. Bir ay yaklaşmayacağım deyince bunu boşama zannettiler bir kısmı. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üzgün bir şekilde Peygamberimiz Medine'de bir ensarın, Medineli ensarın, Medine asıllı bir zatın boş olan evinin ikinci katına yerleşti. Boş, köhne, hani resmini yapıp da göstersem, duvarda bir e, elek, bir deri parçası, işte efendim yerde bir hasır, e, bir iki parça eşya, hiçbir şey yok. Allah Resulü orada kalmaya başladı. Evine gitmiyor. Hazreti Ömer'in kızı Hafsa da peygamberin eşi. Hafsa var, efendim işte Safiye var, Peygamber Efendimiz Sevda annemiz var, Hazreti Ayşe var. Hazreti Ömer'in komşusu akşam vakti güm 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 Hazreti Ömer'in kapısını yumrukladı. Ömer, Ömer, Ömer. Korktu Hazreti Ömer. Açtık, ne oldu? Koş, yetiş. Peygamber hanımlarını boşadı. Senin kızın da boşadı herhalde. Hazreti Ömer bir hiddet, bir öfke, zaten celalli. Doğru Hafsa'nın evine. Ne yaptınız siz peygambere? Ne yaptınız? Sizi boşadı mı? Bilmiyoruz. Bize gelmeyeceğini söyledi. Üzüldü Hazreti Ömer. Resulullah Efendimiz daha da üzgün. Kapıdakine diyor ki, kimseyi benimle görüştürme. Benim kimseyle görüşmek istemiyorum. Çok üzgün.
Hazreti Ömer geldi, buldu yerini. Ben dedi görüşeceğim. Peygamberimiz nerede? Kimseyle görüşmek istemiyor. Olmaz, ne olur ben peygamberimizle görüşmek istiyorum. Ya Resulallah müsaade et geleyim. Seslenince dayanamadı peygamberimiz. Ömer'e müsaade edin gelsin dedi. Hazreti Ömer içeri bir girdi ki aman Allah'ım. Resulullah Efendimiz o geldi diye şöyle bir doğruldu. Sıcak, ter akmış, hasırın izleri Resulullah Efendimizin yüzünde, omzunda. Çok perişan bir manzara. Dayanamadı, dedi ki ya Resulallah, şu anda Kisralar, Kayserler tahtların üzerinde, etrafında insanlar, önünde her türlü dünya nimeti, efendim yelpazeler, hizmetçiler, saltanatlar, onlar öyle. Sen bizim başımızsın. Sen bizim her şeyimizsin. Bu ne, bu ne hal ya Resulallah? Hemen sana bir yatak yaptırayım. Hemen sana bir yorgan yaptırayım. Ya Resulallah ne olur müsaade et. Olmaz ya Ömer. Boşadın mı ya Resulallah? Yok boşamadım dedi. Sevindi Hazreti Ömer. Duyunca kızı da çünkü peygamberin eşi. Ya Resulallah ne olur bir yatak yaptırayım. Allah Resulü şöyle buyurdu. Kün fid dünya keenneke garibun ev abirus sebilin. Dünya, dünyada bir yolcu gibi ol. Garip gibi ol Ömer. Dünya benim neme gerek? Dünya benim neme gerek? İstemedi yatağı ve bunun üzerine Hazreti Ömer bir taraftan üzüldü, bir taraftan rahatladı ve geldi kızına da dedi ki yok sizi boşamamış. Ama niye üzdünüz peygamberi? Bunun üzerine ayet-i kerime geldi. Peygamberi siz kendi aranızdaki tartışmalardan dolayı üzerseniz efendim Allah da size, e, peygambere sizden daha hayırlı eşler nasip eder. Onu üzmeyin mealinde ayet-i kerime geldi. Bu olaya ila olayı deniyor. Yani ayrılmak demek ila. yirmi dokuz gün geçince Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine döndü. Dediler ki ya Resulallah sen bir ay gelmeyeceğim demiştin. Bugün yirmi dokuz, otuz olmadı. Ay bazen yirmi dokuz olur, bazen otuz olur. Ay tamamlandı. Ben sözümü yerine getirdim. Buradan da şunu da anladık ki bununla ilgili başka hadisler de var. Ramazan bu sene yirmi dokuz çekiyor hocam, eksik mi? Yok, ay yirmi dokuz olur. Bazen yirmi, bazen otuz olur. İkisi de bir aydır. yirmi dokuz Ramazan yirmi dokuz ise o da bir aydır. Ramazan otuz ise o da bir aydır. Bu sene herhalde otuz değil mi? Öyle biliyorum. Bu sene otuz, o da geçen sene yirmi dokuzdu. Aşağı yukarı üç dört senede bir <clears throat> otuz oluyor.
Bu günlerin e, hesabı vesaire onlar yapılabiliyor. Bu ila olayı eşlerin birbirleriyle dargın, e, kıskançlıktan dargın durması peygambere yansıyınca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı böyle bir karar almaya e, gerek duydu. İşte burada e, kıskançlık, haset etmemek lazım. Haset, e, dün so- sordum arkadaşlara ve buradaki ekiple beraber size de sordum sevgili izleyiciler. Instagram'dan da sordum. Bugün de yine bir soru sordum. Şimdi bir tane daha soracağım. Hasetin sebebi, daha doğrusu gıybetin sebebi olarak sordum. Gıybetin sebebinden biri kıskançlıktı. İlk, ilk günah e, kibirden dolayı ve kıskançlıktan dolayı yapılmıştır. Adem Aleyhisselam'a secde etmeyen şeytan Adem'i kıskandı ve kibirlendi. Habil'i öldüren Kabil, Adem Aleyhisselam'ın oğullarından Kabil Habil'i öldürdü. Sebebi kıskançlıktı. Onun kurbanı kabul oldu, benim kurbanım kabul olmadı. İşte o güzel bir kadınla evlendi. Ben daha ondan az güzel olan biriyle evlendim. Böyle için için tefsirlerde bunlar yazıyor. Kemirdi kendisini ve haset öyle bir hastalık yapar ki insanda, kendi önündeki nimeti görmez, hep başkasının gö- nimetlerini görür ve onların yok olması için kahrolur, için için yanar. Hasette bir ateş vardır. Kor ateş gibi adamın içini yakar. İşte Peygamberimizin haseti teşbih etmesi de çok enteresan bir şey. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, haset ateşin odunu yaktığı gibi sevapları yakar. Senin kazandığın sevapları da yakar. Niye? İstemiyorsun. Allah'ın verdiğini istemiyorsun. Allah ona vermiş, istemiyorsun. Çatlıyorsun. Hasedinden çatlıyorsun. Adamın derdi yokken dert olur. Kanser olur. Ya niye kanser oldu? Çatladı çünkü. Halbuki kamyonların arkasında da güzel yazarlar. Ne derler? Kıskanma senin de olur. Güzel bir şeydir bu. Kıskanma senin de olur. Şimdi Hazreti e, Adem'den başlayarak bugünümüze kadar bu kıskançlık geliyor. Özellikle kardeşler arasında. Hele bir de oyuncak paylaşımından başlar bu. Daha sonraki büyük oyuncaklara kadar devam eder. Büyük oyuncaklar ne? Küçüklükte oynadığımız araba, bebek vesaire. Onlar sonradan büyük oyuncakla oynarız biz. O da kendi arabamız, evimiz, tarlamız, bahçemizdir. O büyük oyuncaklardan dolayı haset olur. Kıskançlık olur, miras kavgası olur. Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'ya Sormuşlar. Gelmiş adam demiş ki, hoca söyle bakalım İslam'ın şartı kaç? O da demiş ki İslam'ın şartı altı. Olur mu hoca demiş ya. Bazı soruları böyle sadece ne derler? Gıcıklık olsun diye yani. Ya da hocayı imtihan etmek için. Ya bu hoca İstanbul müftüsü olmuş. Istılahat-ı Fıkhiye Kamusu diye büyük bir kamus yazmış. Sorbonne Üniversitesi'nde okutuluyor. Avrupa'da okutulmuş. sekiz ciltlik tefsiri var. sekiz ciltlik kamusu var. Fıkhın usulünü A'dan Z'ye mükemmel yazmış. Okuyan hayran oluyor. Böyle bir adama gelip İslam'ın şartı kaç diye sorulur mu Allah aşkına? Hoca da öyle bir cevap vermiş ki altı demiş. Ya hoca nasıl altı olur? Evladım sen bilmiyor musun altıncısını? Bilmiyorum. Biz beş biliyoruz. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet. Evladım altıncısı da var. Neymiş o? Haddini bilmek evladım, haddini bilmek. Haddini bilmek demiş. Haddini bilmek hakikaten İslam'ın şartıdır. Belki o beşin içinde hani altıncısı olarak olmasa bile İslam'ın şartlarından biridir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.